Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Köy binası on üç hesabımızda Yeti süper okçu saldırıları gerçekleştireceğiz. Hazır bütün birlikler indirimdeyken, bütün köylerde ganimet doluyken arkadaşlar güzel bir ganimet kasalım dedim. İnşaatçılarımızın bir tanesi boşta, e, diğerleri de yakın zamanda boşa çıkacak. üç tanesi de aynı anda boşa çıkacak yedi saat otuz bir dakika sonra. Bütün bu inşaatçıları doldurmamız birazcık zor olacak. Çünkü, e, bir tane savunma basalım derken on iki milyonluk bir top var. Onun dışında X yayları falan on altı milyon arkadaşlar. O yüzden birazcık adım adım ilerliyorum. Bir tane yükseltme yaparak başlayalım. Bir tane inşaatçımızı nasıl dolduralım? Yani direkt top basarsam tüm ganimetimiz gidecek. O yüzden güdümlü hava mayını basarak başlamak istiyorum. altı milyonumuz gitti. Sıkıntı yok. Diğer inşaatçılar e, bir an önce boşa çıkar mı bilemiyorum. E, hızlandırmamız var. İnşaatçı hızlandırmamız varsa onu da kullanayım diyecektim ama onu kullanamayacağız. Neyse, en kötü yeşil taşımızı harcayıp bir tane inşaatçımızı boşa çıkartırız. Daha sonrasında elde etmiş olduğumuz ganimetle yükseltme yaparız. Hiç problem değil. Bu arada koruyucumuzu maksimum seviyeye ulaştırdım. Köy binası on üç için ellinci seviyeye geldi. Artık koruyucuyu basamıyoruz. Ama bir an önce Barbar Kral ve Kraliçe yükseltmeleri yapmamız lazım. Birisi ellinci seviye, birisi de elli dördüncü seviye. Daha birçok seviyesi var. Şimdi ordumuzu bir göstereyim sizlere. dokuz yeti, üç süper duvar kırıcı, dokuz süper okçudan oluşan bir ordu. Yanında öfkelerimiz, depremlerimiz, dondurmalarımız var. Kahramanların hepsi hayatta arkadaşlar. Bir kahraman güçlendirmede patlatırım diye düşünüyorum. Klan kalemizde Tomruk var, Yeti Valkyrie var. Askerlerimiz maksimum köy binası on üç için. En azından Yeti ve süper okçumuz maksimum. Bulunmuş olduğumuz lig Titan iki ve yavaştan saldırılarımıza geçelim. Hatta rakip aramadan direkt şöyle sizlerle birlikte ilk rakibi bulmak istiyorum. Çünkü güzel ganimetler çıkıyor. Ee, birinci düzenimiz güzel ama altını birazcık düşükmüş. Biraz daha altın olan, evet, ikinci aramamızda bulduk. Güzel bir düzen. Şimdi arkadaşlar şuraya dört tane depremimiz e, iyi gider diye düşünüyorum. Şu taraftan yanlamasına saldıracağım ve belediye binasına ulaşmayı da planlıyorum. dört adet depremimizi şu şekilde atsak belediye binasına da hasar bırakırız değil mi? Aynen, köy binası on üçte inşaatçı kulübesi de olmadığı için bizim için sorun olmayacaktır. Şöylemesine dört tane depremimizi atıyorum. Belediye binasının canını da yarıya indirdim. Sonrasında yukarı geldik. Hemen şöyle yetileri saldım arkadaşlar. Süper duvar kırıcılarımı şöyle üçlü kombinasyonda attım. Hemen tomruğu gönderdim. Süper okçuları patlattım. Peşinden tomruğun gittiği noktadan askerlerimi yolluyorum. Anam anam, koruyucu havadaymış ya. Bu çok kötü oldu. Hiç buna dikkat etmedik. Bakar mısınız? Şuradan da hemen peşinden E, kraliyeti gönderdim. Şurada bir koruyucu özelliği basalım. Belediye binasını galiba tomruğumuz indirebilir. Yeni vurmaya başladı hasar. Biraz daha bekleyelim. Sıkıntı yok. Öfkelerimiz mevcut. Şöylemesine bir dondurma kullandım. Ee, onun dışında şurada bir öfke patlatıyorum kraliçemiz için. Merkez tarafta da son öfkemi attım diyecektim ki oraya öfkemiz kalmamış abi. <laughs> Kraliçemizin özelliği, barbar kralımızın özelliği geldi. Ee, tekli cehennem kulesi var. Bu tarafta süper okçular yetilerle birlikte barbar kralı indirmiş bulunmakta. Şurada güzel bir ekibimiz var. Bir dondurmamızı kullanalım istedim. E, yeti parçacıkları savunmaları indiriyor. Süper okçular da yetilere bir destek atarsa Allah'ın izniyle güzel olacak. Yetilerimizi kaybetmemiz kötü oldu. E, orada hemen indirdik şeyi. E, kraliyet şampiyonunu. Süper okçular hasar bırakıyor ama arka taraflar birazcık e, sıkıntılı oldu. Kahraman güçlendirmeyi bu arada basmayı unuttuk arkadaşlar. O da şimdi aklıma geldi. Sol tarafta yetilerimiz ve süper okçularımız var. Ama arka tarafta kalan savunmalar birazcık kritik savunmalar. Koruyucuyu havada unutmamız birazcık şanssızlık oldu. İlk savaşın heyecanı diyelim. Diğer savaşlarda daha farklı e, güzel saldırılar yaparız. Evet, yetilerimiz oradaki temizliği yapsın. Süper okçularla birazcık ilerlerler ama şu tarafı komple alamazlar abi. Tesla'lar var. İki tane top var. Bir de rakip koruyucu var. Süreden problem yaşamayız aslında da. Dediğim gibi bakalım. Süper okçular bir de şimdi bastı gaza gitti. İyice e, işimizi bitirdiler. Azıcık yavaş gitseler, yetiler önden tanklasa, diğerleri arkadan vursa daha güzel olacaktı. En azından şu altını alalım abi. Altına da gücümüz yetmedi. Şimdi okçu kulesi inecek. Orada bir tereddütüm yok. E, yeti geldi. Evet, altın deposuna da hasar bırakıyoruz. Utanmasak köyü üçleyeceğiz ya. Neyse, bütün ganimeti aldık ya, o bizim için güzel oldu en azından. Altın deposunu da indiriyoruz. Koruyucu da indi. Ama e, evet, süper okçu zıp zıpa denk geldi ve savaştan çıkıyorum. yüzde doksan dört güzel bir skor. Ganimet de başarılı. İkinci savaşımızda devam edelim. İkinci düzenimizde de çok güzel bir ganimet geldi arkadaşlar. Bu sefer üç yıldızı patlatacağım. Hiç şüpheniz olmasın. Ganimet gayet güzel. dört adet deprem büyüsünü ne tarafa kullanayım ona bakıyorum. Arkadan mı girelim, şöyle önden mi girelim? Onun incelemesini yapıyorum. dört depremi şuraya patlatacağım. O garanti. Şimdi alt taraftan girersek, şöylemesine tomruk atarsak tüm savunmalara güzel hasar bırakırız. Ee, düşüncem o yönde. Şöylemesine biz dört tane depremi patlatalım. Savunmalara bir hasar verelim abi. Şuradan tomruğu atacağım. Şimdi yetilerimizi saldım.
Hemen süper okçuları gönderdim. Bir süper duvar kırıcı, peşine tomruk geldi. Şuradan da bir hemen desteğimizi atalım. Barbar kral, kraliçe, koruyucumuz geldi. Bir adet öfke, bir adet öfke. Şurayı da donduralım. Gitti. Şöylemesine destek. Koruyucu özelliğini basalım. Tamamdır. Tomrukla çok güzel hasar bırakıyoruz. Bakınız askerlerimiz içeri doğru yöneldi. Şurada bir öfkemizi patlatalım. İki adet dondurmamız mevcut. Birincisini şurada kullanıyorum arkadaşlar. Barbar Kral'ın özelliğini bastım. E, Tomruğumuzun içerisindeki asker hala duruyor. Klan Kalesi'nden bir adet elektro ejder çıktı ama bize sıkıntı yaratacak durumda değil. Kraliyetimiz hala ilerliyor. Şuradan bir süper duvar kırıcı atalım. E, şurada da bir dondurma işlemi kullanalım değil mi? X Y'yi çünkü bayağı bir hasar bıraktı. Merkez tarafta e, Barbar Kral'la uğraşıyoruz. Hem süper e, okçularımız hem yetilerimiz destek veriyor. X yayını o tarafta indirdik. Güzel. Şimdi kraliyet direkt önden koşuyor. Arka tarafta X yayı ve rakip koruyucu var. Bizim için sıkıntı. Yine abi yine kahraman güçlendirmeyi basmayı unuttuk. Süper okçularımız ateş ediyor. Arka taraftaki X yayına da güzel hasar veriyor. Ama yetilerimiz çok yavaş. Bakalım neler olacak. üç yıldız gelmeyecek görüntüsü var. Yine güzel bir yüzdeyle savaşı tamamlayacağız ama üç yıldızı alamamanın üzüntüsü içerisindeyim. Niye olmadı? Yani şöyle keşke en tersten mi saldırsaydık bilemedim arkadaşlar. Yoksa süper okçu köy binası on üçte çok ideal değil mi? Ya da bizim süper okçu max mı değil? Max abi dokuzuncu seviye daha ne olsun? Şimdi Yeti'nin parçacıklarıyla X yayını alıyoruz ama kraliyet işte seviyesi çok düşük olunca kraliyetten doğru düzgün işlev alamıyoruz ya. En kötü noktası o. Yani yedinci seviye kraliyetimiz var arkadaşlar. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şu savaş bitsin. Unutmayayım diye savaşı da sonlandırıyorum bu arada. yüzde seksen altı aldık. Şuraya gelelim abi. Buradan hemen bir kahraman güçlendirmeyi basayım. Aksi takdirde unutacağım. Şuradan bastım. Kullan dedim. Tamamdır. Ordumuzu tazeleyelim. Hızlandırmamız var zaten. Hızlandırma ne zaman? yirmi dakika sonra bitiyor ama bizim bol bol savaş yapmamız lazım. Gerekirse bir tane daha basarız. Hiç problem değil. E, ganimetimizi de kasıyoruz bir yandan. E, ne kontrol edecektik? Kahraman güçlendirmeyi bastık. Tamamdır. Üçüncü savaşımıza geçelim. Evet, kullanmış olduğumuz kahraman iksiri ile birlikte kahramanlarımıza artı beş seviye geldi. Sadece koruyucumuza gelmedi çünkü maksimum. Bakalım kahraman iksiri çok faydalı olacak mı bu ordu için? Dedik yani her türlü faydası olacağını düşünüyorum. Tabi sadece bu ordu için değil arkadaşlar. Nereden saldıralım ona bakıyorum. Evet, şu taraftan saldıracağım. E, merkez taraftan yıkımı sürdüreceğim arkadaşlar. Şöylemesine yetilerimi bıraktım.
Biraz daha yaymam gerekirdi aslında. Hemen süper okçularımızı da gönderelim abi. Şöyle. Tomruğumuzu şu taraftan gönderdim. Ee, kral, kraliçe, hemen koruyucu gelsin. Şöyle bir öfke atalım. Şurada da bir öfke kullanalım. Kraliyeti de gönderdim. Şu tarafı hemen depremleyelim. Koruyucu özelliğini de bastım bilerek. Şurada bir dev bombayı gördüm. Erkenden bastım. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Tomruk hasar bırakıyor arkadaşlar. Şu an için şurada bir tane dondurma kullandım. Anam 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 boşa gitti dondurmamız ya. Vallahi dondurma boşa gitti. Şurada bir hemen e, tekrardan bir dondurma attım. Kraliyetin özelliğini bastım. Barbar kralı da basalım. Bir tane dondurmayı boşaltmamız çok çok kötü oldu. E, ama yine de kötü değiliz. Süper okçularımız hayatta. E, ön taraftan bir tanklamamız da var. Kraliyet ilerliyor. Bakınız kraliyet bu sefer güzel iş yaptı. Çünkü on ikinci seviye değil mi? Artı beşlik bir e, yükseltme nasıl fark ediyormuş? Bunu görmüş olduk bence. Kraliçe de ölmedi. Süper okçularımız hayatta. Yetiler var. üç yıldızı bu sefer kopardık gibi duruyor arkadaşlar. Şuradan bir tane okçumuzu da gönderelim. Süper okçular ölmesin diye göndermiştim. Dev bomba geldi. Sıkıntı yok. Kraliçenin özellik basıldı. Bir daha patladı. Kraliçeyi kaybettik. Ulan her şey yolunda giderken bir anda her şey nasıl tersine dönüyor adlı çalışmamız. Şimdi süper okçularımız hala hayatta. Yetilerimiz var. Ben üç yıldız geleceğine inanıyorum. Süper okçuların ama birazcık yavaş gitmesi lazım. Kahraman iksiri gerçekten güzel fayda etti arkadaşlar. üç yıldızı direkt çıkarttık yani. Gerçekten çıkarttık. Koruyucu yürümesen boş boş da şuradaki topa ateş etsen daha güzel olmaz mı gülüm? Şimdi sıkıntı ne olacak biliyor musunuz? Süper okçular koşup şuraya gidecek. Yetiler oraya gelene kadar dünyanın zamanı gidecek. Süper okçular ölecek. Yetimitler alırsa güzel olur. Aha yetimitler geliyor lan. Yetimitler önden biraz tanklayacak, güzel. Vallahi çok güzel. Büyücüyü indirdik. Ee, şeyin de çok az canı kaldı. Okçu kulesinde çok az canı kaldı. Artı beş seviye bize her türlü destek attı. Vallahi kahraman iksiri ne kadar güzel etki etti. Yani süper okçularımız ölse bile yetimitin parçaları okçu kulesini alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü okçu kulesinin az bir canı var. yüzde doksan dokuzdayız. Evet. Küçük küçük yetimitler geliyor. Okçu kulesine vuruyor ve bir tanesi bile yetti. Evet, kahraman iksirinin farkını bu savaşta net bir şekilde gördük. Ee, Klan Kalesi'nden asker de çıktı arkadaşlar. Devam edelim. Kupamız arttıkça bolca köy binası on dört geldi ama aradan hemen bir tane köy binası on üçü ayıkladım arkadaşlar. Şimdi köye baktığımızda kaya saçarlar burada. Ee, şu taraftan yanlamasına bir saldırı mantıklı olur aslında. Çoklu cehennem, kartal topu vesaire. Ama şöyle üstten saldıracağım. Ee, hem belediye binası hem çoklu cehenneme hasar bırakırım diye düşünüyorum. Şöylemesine dört adet depremi patlattım. Duvarları açtım. Güzel. Birinci süper duvar kırıcı.
İkinci süper duvar kırıcı ve üçüncü süper duvar kırıcıyı önden yolladım. Hata etmedik. Allah'tan duvarları parçaladık. Yetilerimizi şöyle yasladım. Hemen süper okçularımı gönderdim. Ortadan tomruğu bıraktım. Barbar kral, koruyucu ve kraliçe hamlelerimi yaptım. Bir öfke patlatıyorum. Donduruyorum abi. Birazdan bir koruyucu özelliğinde kullanıyoruz. Şu taraftan bir öfke patlatalım. Kraliçe birazcık kaydı ama sıkıntı yok. Şurada bir dondurma patlattım. Merkezde bir tane de öfkeyi koyalım abi. Merkezi yıkıp geçelim değil mi? Kraliyetimiz hayatta. Birazcık bekletiyorum. Belediye binasının patlamasından güzel bir hasar yedik ama sıkıntı yok. Şuradaki yetiler yaklaşıyor. E, kraliçe de gelmişken hemen kraliyeti de sahaya sürdüm. Evet, kaya saçar var. E, kaya saçar temizlenecektir. Yetinin parçacıklarıyla kraliyet baya bir e, hasar aldı. Kraliyetin seviyesi hala düşük ama e, güzel iş yaptı. Şurada dondurma atsam mı? Çok arada kaldım. Atmadım abi. Arka taraftaki X'yi çünkü sıkıntı çıkartacak gibi o da iniyor. Bekliyorum. Dondurmamı kullanmadım arkadaşlar. Şuradaki kraliçe ve süper okçu için kullanacağım. Net bir üç yıldız aldık. Elimize emeğimize sağlık. E, son okçumuzu da şuradan gönderelim. Bir tane dondurmamızı arttırmış bulunmaktayız. Bir de kraliçemizin özelliği var tabii ki. Havan bize hiçbir şey yapamaz. Ne kadar çoklu olsa da hiçbir şey yapamaz. Abi kahraman iksirinden sonra işler bayağı bir değişti gördüyseniz. E, iki savaşta da üç yıldız aldık. Kahramanlarınızın güçlü olması çok önemli. Şu dondurmayı da ortaya atalım. Ee, bir önceki savaşta birazcık acı çektik ama üç yıldız almasını bildik. Bu sefer çok daha rahat oldu. Kraliçemizin özelliğini de bastıktan sonra savaş tamamlanıyor. Yani ilk iki savaşta yüzde doksan doksan dörtlerde kalınca birazcık şunu düşünmüştüm açıkçası. Hani süper okçu köy binası on üçte yetersiz mi kalıyor? Ama gayet yeterliymiş. Tek problem bizdeymiş. Kahramanların güçsüz olması. Ee, en yakın zamanda şu kraliyeti yükseltmem gerekiyor. Ordumu tazeleyeyim. Bu arada bu bizim son savaşımız arkadaşlar. Ee, bir tane inşaatçıyı boşa çıkartmayayım ya. yetmiş sekiz yıldız, e, yetmiş sekiz yıldız nedir ya? yetmiş sekiz yeşil taş vermeyeyim dedim. Sizlerin de bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Çünkü yeşil taş harcadığımda e, yorumlarda abi yapmasaydın etmeseydin diyorsunuz. Ganimetimiz de çok yeterli değil. Ama dört savaşta güzel ganimet e, kasmış bulunmaktayız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Belediye binasında büyülü öğelerimiz var. Kahraman kitabı, büyü kitabı, savaş kitabı, çekicimiz var, inşaat çekici. İnşaat çekicini birazcık şeye saklıyorum. Köy binası on dörde geçerken kullanacağım. Onun dışında en yakın zamanda bir kraliyet şampiyonu yükseltmesi yapmalıyım. Ee, en azından onuncu seviye olsun, on beşinci seviye olsun ki birazcık işlevi olsun arkadaşlar. Ee, kral ve kraliçeyi de yükseltmeye devam edeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Köy binası on üç videolarının devamı için de like atmayı unutmayınız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.